Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Geometry Dash What ve How oynuyoruz. DJ. Bu arada bu YouTuber'ı biliyorsanız bu YouTuber çok iyi. Şuradan göstereyim.
Evet.
Bak 2 yılda bu bölümü oynayacağız. Bunu oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi Ali başlayacak.
Sanırım bu. Bir de How. Bunu da oynayacağız. How. Bir de bu.
Onu belki farklı videoda çekeriz.
Yok, o daha kolayı. Başlatıyorum.
Başlat hadi. Hadi artık. Şu paylaşma sayısına bak.
Merak ediyorsunuz. Tada.
Zort.
Bu arada bayağı bir kafa karıştırıyor yani. Zaten belli oluyor. Abi nasıl yaptı? Ha, nasıl becerdi 3 boyutlu bir leveli? 2 yılını al. Abi 3 boyutlu olması 2 kat zor. Ya 3 boyutlu olması 2 kat zor yapıyor. Aha! Oradan direkt zıplıyoruz sanmıştım. Bu arada videoda kolay gözüküyor. Ben bunun videosunu izledim. Çok kolay demiştim. Bayağı zor yerleri de var. Son <clears throat> spoiler vereyim.
<laughs> Zaten adamlar görüyorlar neyini spoiler.
Ya çok... Hayır, bunun ilerisinde.
Belki bitirirsin bir.
Evet, normalde ben bitirdim babaları.
Evet. Biz normal oyunculara göre noobuz. Ama kendimize göre iyiyiz.
Ama yani çocuk olarak bayağı iyiyiz çocuk olarak.
Yani çocuk olarak iyi olduğumuzu düşünüyoruz.
Tamam, geçerim. Orada ben bu...
Bu ne bu arada? Uçak kısmı mı?
Evet.
Aa, bu ne?
En iyi yer geliyor arkadaşlar. Dur, bundan sonra en iyi yer. V H A T. En iyi yer. Heyecanlı mısınız? Benim bildiğim bölümler tek onlar. Bye bye bölüm.
Bizim demon bitirme sayımız 0.
Ha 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 ha. Ve bir tane demon bölüm yaptık. İsmi World Hardest Jump.
Aynen.
Beleş demon. Tek bir tane minik bir dikenden atıyorsun. Gerçekten çok zor.
<laughs>
Karakterimiz çok güzel. Şimdi hangi bölüm oynayacağız Ali? Havı.
How.
How? How do you do it? Me it's blank me.
<laughs> Ben hiçbir şey anlamadım. How yine de çok zor.
Wow.
Haberiniz olsun.
Oğlum bir kolay diyordum biz. Hadi baş.
How zor. What kolay.
Bu videoya like gelir ya.
Abi
Kanalımıza da abone olun. O kadar uzun süredir video çekmiyoruz. Haberiniz olsun. Videolara başladık.
oyun videoları Selim çok video çekmiyor zaten.
Yani artık başlayacağız arkadaşlar. Eğer güzel abone olursanız kanalımıza ve like atarsanız.
Selim Gezgin alkol açtı, öldün değil mi?
Like de atabilirsiniz ama abone olun lütfen arkadaşlar.
Abi.
Plaketi almama da 5 yıl var da. Çok istiyorum hadi.
Zaten pratik alırsan da annen kızar sana.
Niye?
Yok hatta. <laughs> Hayır annen belki
Gurur duyar oğlum.
tam ters yer geldi.
Neyin kafası? Odam ters UFO oynuyor.
Ya çok kolay. Bitti.
Bak bir kol. Cidden mi? Bölüm mü bitti?
Hı hı. Bu kadardı.
Aynen. Sadece bunlar.
Ama güzel.
Güzel olsun. Ciddi ciddi bölüm 50'ye kadarmış.
Ya bu power bir şey vardı. Ona benziyor.
Boom, adı yanıyor oğlum.
Bay bay arkadaşlar.
Ne bay bay, bir bölüm daha oynamayacak mıyız?
Bitti.
Hadi arkadaşlar. Selam var. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Size bir şey göstermemiz lazım.
Ali ne gösteriyorsun ya?
Bu bir. Bu iki.
He.
Bu üç. Bu dört.
Çok güzel. Mantıklı şeyler. Arkadaşlar abone olup like atın değil mi Ali? Hadi.
Evet.
Bu videoların hepsine abone olun, like atarsanız şans getiriyormuş.
Boş ver abone ol, abone ol. Boş ver hadi abone ol.